yirmi numaralı soruysa Uğur ve Ümit'in sadece iki dersinin notu ortaysa, buraya kadar bir duralım. Uğur ve Ümit'in sadece iki dersinin notu ortaysa demiş. Yani bize diyor ki Uğur ve Ümit'in şu kategorilerini kapat. Artık buraya hiçbir şey yazma demiş. Buna göre hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş. Buna göre seçenekleri değerlendirmemi istemiş benden sorumuz. A seçeneği diyor ki Uğur'un fen bilimleri dersinin notu iyi ise, dikkat, Uğur'un feni iyi ise buradaki İngilizceyi iyiden almam lazım ve İngilizcenin sol tarafa yani pek iyi bölümüne kayması lazım. Çünkü orta bölüme yani şuralara artık hiçbir şekilde dokunamıyoruz. Öyle değil mi? Bu durumda Uğur'un İngilizcesi pek iyi durumda olur ve bana da diyor ki Uğur'un İngilizce dersinin notu pek iyidir. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. Bursa. Ümit'in İngilizce dersinin notu pek iyi ise, Ümit'in İngilizcesi pek iyiye attığımız zaman o zaman fen bilgisi iyi durumda olmuş oluyor. Buna göre bak diyor. Tarık'ın fen bilimleri dersi notu pek iyidir. Yani aslında burada x eşittir fen bilgisi olmuş olacak. Öyle değil mi? Tekrar edelim. Ümit'in İngilizce dersinin notu pek iyi ise, yani İngilizceyi pek iyiye attığımız zaman Ümit'te x eşittir F olmuş olacak. Şöyle göstermiş olalım. O halde F Uğur'da da iyidir. Fakat Tarık'ta pek iyi durumdadır ve dolayısıyla Tarık'ın fen bilimleri dersi notu da nasıldır? Pek iyidir. B seçeneği de doğru bir ifade olmuş olur. Şurayı hemen geri alıyorum. C seçeneğini inceleyelim birlikte. Tarık'ın İngilizce dersinin notu iyi ise, dikkat, Tarık'ın İngilizcesi iyi ise Tarık'tan İngilizceyi iyiye attık. O zaman x eşittir fen bilgisi oldu. X eşittir F oldu. O zaman F Uğur'da ve Ümit'te iyi düzeydedir. Öyle değil mi? Gördüğümüz gibi ve Ceyhan diyor ki Ümit'in fen bilimleri dersinin notu iyidir. Evet, bu durumda Ümit'in fen bilgisi dersinin notu iyidir. Bu da doğru bir ifadedir ve gelelim D seçeneğine. Tarık'ın fen bilimleri dersi notunun iyi ise diyor bize. Tarık'ın fenini iyiye attığımız zaman x eşittir İngilizce olmuş oldu. Dikkat, Tarık'ın f'sini iyiye attık. X eşittir İngilizce olmuş oldu. O zaman Uğur ve Ümit'in de İngilizcesinin iyi olması gerekir. Öyle değil mi? Bu durumda ne demiş bize? Uğur'un İngilizce dersi notu pek iyidir. Hayır, pek iyi değildir, iyidir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmuştur. Oldukça sert bir sözel mantık sorusu olarak karşımıza getirilmiş.
Değerli öğrencilerimiz, ben Paragrafın Deşifresi Yayınları yazarı Çağrı Sarı olarak Pandül Yayınları'nın Master Karma Yayınları için hazırlamış olduğu özel paragraf denemesinde soruların açıklamaları konusunda sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya gayret ettim. Hepinize gireceğiniz bu sınavda başarılar diliyorum ve bu yolculukta yine sizlerle birlikte olduğumuzu Master Karma Yayınları adına ve Pandül Yayınları adına yine sizlerle paylaşmış oluyorum. Hepinize can gönülden başarılar diliyorum. Bir başka çalışmada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paragrafın deşifresini de yakından takip etmenizi sizlerden istirham ediyorum. Hoşça kalın.